Gerek içeride, gerek dışarıda şerefle vatanını koruyan, canıyla, kanıyla mücadele eden gazilerimizin gününü kutluyor, saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yılı ve Gaziler Günü kutlu olsun. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok çok. Bu kadar daha var çıkar.
Bu Walkman'ler zamanında ne şey.
Evet, ne kadar popüler.
Evet.
Bu tek polis şehidimiz.
Hangisi o?
Gel abi. Süleyman Gazi geldi.
Hanımla beraber tut.
Ben şuraya alayım. Böyle de abi. Tamam. Tutun dibinde. Değil mi? Hı.
Evet, gerçekten güzel bir yer ya.
Hakikaten
her yerden görüntü.
Yol üzeri.
Ben söylemekte kaldım, teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese bize teşekkür ederim. Hem Süleyman Gazi'ne, hem ormancılarımıza, hem de buraya gelen tüm arkadaşlarımıza.
Belediyemiz çok yardımcı oldu.
uzun Uzun ömürlü olur ağaçlarımız burada buranın yeşilliğine bir katkı sunar. Yaşarlar. Ümit Hoca da şey yaptı zaten.
Dikeriz tabii canım. Niye dikilmesin? Dur.
Yatır
şuraya.